Efendim şimdi stüdyomuzda öyle bir insan evladı var ki adını söylediğimde kulaklarınıza inanamayacaksınız. Yani öyle bir yaratık ki konuşmaya başladığında ırmaklar artık başka türlü çağlayacak. Çiçekler daha bir güzel kokacak, kuşlar cıvıl cıvıl uçacak gökyüzünde. Memleketin havası değişecek.
Ay Kadir Bey, hayır olsun ya, kim geldi acaba ya? Aa.
Ve işte karşınızda dünya güzelimiz, kıymetlimiz, biricik asistanım Cansu.
<laughs> Ay benden mi bahsediyordunuz Kadir Bey? <laughs>
Yavrucuğum tabii ki senden bahsediyorum ya. Azıcık heyecanlanır insan ama bir gaza gelir, bir enerji yükselmesi, bir sağa solu açar. Bak o kadar uzun zamanın ardından dinleyicinle buluşuyorsun. Sevenlerine kavuşuyorsun. Ben seni bu açıdan durgun görüyorum Cancu. Bir kendine gel yavrum.
Kadir Bey, ne kadar oldu siz Show Radyo'da programa başlayalı?
Yani üç dört ay diyelim. Bilmiyorum, niye sordun?
Bak işte ya. Ay kendi ağzınızla söylüyorsunuz. Üç dört ay olmuş Tam Gaz başlayalı. E haniyim ben?
Hani misin sen?
Evet, haniyim ben Kadir Bey? Ay Pascal burada. Dilber burada. Eşber hocasından Hacı Dert Vedir'ine kadar bütün mahalle burada. E asistan Cansu yok. E haniyim ben ya?
Ama yani öyle düşünme Cansu'yum. Biz dedik ki yani önden bir gidelim, bir ortamlara akalım, biraz ahaliyi hazırlayalım. Anladın? Ondan sonra seni davet edelim dedik ya. Ya sen bir asolistsin Cancu. Yani öyle düşün. Asolistler ne yapar?
Ne yapar?
En son çıkar yavrum asolistler.
Ya <laughs> as solist oradan ya. Ay adam mı kerizliyorsunuz siz Kadir Bey? Ay toplamışsınız yanınıza on tane erkeği, vurmuşsunuz geyik muhabbetinin dibine. E baktınız ki bizi çekip çevirecek bir kadın yok. E ondan sonra vay efendim yetiş Cansu. Ay bilmiyorum ben sanki sizi Kadir Bey.
Ya tribün oynama be Cancu. Allah Allah, on tane erkek olmamızda ne alakası var ya konunun? He? Kadın erkek çatışmasına çevirme olayı ya.
Ay yani söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama stüdyonun içi Esenler Erokspor'un soyunma odası gibi kokmuş erkek fazlalığından Kadir Bey. Ay ben gelmesem camı açan olmayacak. Karbondioksit zehirlenmesinden birbirinize yürüyeceksiniz vallahi.
Sen ne zaman kokladın Erok Spor'un soyunma odasını kızım?
E, Zaman zaman diyelim Kadir Bey.
Aman tamam tamam Cansucuğum tamam. Anladım yavrum ben seni. Şimdi bak bütün bu yaşananları unutuyoruz. Geçmişe bir sünger çekiyoruz. Seninle birlikte beyaz bir sayfa açıyoruz.
Birlikte mi açıyoruz yani? <chuckles>
Tabii ki birlikte açıyoruz Cansu'yum. Sensiz olur mu hiç ya? Aşk olsun.
Hayır yani siz bazen diyorsunuz ya işte tek tek açalım, sırayla açalım, birlikte açalım ya da üç deyince açalım falan diye hani böyle. Bu sefer nasıl yapacağız onu merak ettim.
Yavrum, yavrum şimdi sen oraları karıştırma. Sen benden işaret alınca aç beyaz sayfayı ya. Ee, hakikaten bu programa bir kadın elinin değmesi lazım ama e, yani sen haklısın. Erkek egemen bir radyo programı istemiyorum ben şahsen. Benim kadın haklarına ne kadar düşkün olduğumu sen biliyorsun Cancu.
Ay evet Kadir Bey, kadın hatlarına ne kadar düşkün olduğunuzu ben fark ettim. İlk işe girdiğim gün hem de.
Ama ben ne bileyim yavrum, sen de C V'ne yazmışsın vücudumun yüzde yetmişi bacak diye. Bir anda şok oldum görünce. Kadın hakları savunucusu oldum sayende bir anda ya.
Ay çok özür dilerim Kadir Bey. Kusursuz kadın hatlarım için. <chuckles>
Neyse neyse Cancu, boş ver şimdi bunlar. Şimdi yeniden sevenlerine kavuştun sonuç itibariyle. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, hangi aralıklarla bizi şereflendireceksin? Her gün burada olacak mısın?
E, onu paşa gönlüm biliyor Kadir Bey. Yani bir sormam lazım.
Anladım, anladım. Peki Tam Gaz programında seninle beraber ne gibi değişiklikler olacak? Neler yaşanacak? Ne vaat ediyorsun dinleyici asistan Cansu?
Valla ben bir şey vaat etmiyorum Kadir Bey. Saçımı, makyajımı yaparım, dekoltemi giyer gelirim. E, gerisi de artık onların hayal gücüne kalmış.
Anladım canım. Hani eskiden insanların arasına karışıyordun. Neler hakkında konuştuklarını öğreniyordun. Halkımızın nabzını tutuyordun falan. Yani ben o bakımdan sordum ya. Tutacaksın mı halkımızın nabzını?
Ay bilmiyorum ki Kadir Bey. Yani şu an hiçbir şey tutasım yok.
Ha, peki can. O zaman müsait olduğunda görüşeceğiz.
Görüşelim mutlaka. <chuckles>